Bugün 28 Nisan 2020. Gündemdeki önemli başlıklarla Ahval Gün Sonu başlıyor. Dünya genelinde koronavirüs kaynaklı vaka sayısı 3 milyonu geçti, can kaybı ise 215 bine yaklaştı. Türkiye, dünya vaka sıralamasında 7. sırada. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu, salgının devam ettiği karantina süreci boyunca ev içi şiddetin %20 oranında artabileceğini söyledi. Bilim Kurulu üyesi Tevfik Özlü, salgının ne zaman biteceğine dair bir soruya Mayıs sonu gibi yangının sona ereceğini düşünüyorum yanıtını verdi. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konsey üyesi Halis Yerlikaya ise bugün verdiği bir demeçte salgının bu koşullarda bile Haziran başında sona ermesi gerçekçi değil dedi. İstanbul Eczacılar Odası Başkanı ücretsiz maske dağıtımı ile ilgili yeni bir değişiklik yapıldığını duyurdu. SGK'ya bağlı kurumlarda çalışanlar maskelerini çalıştıkları iş yerlerinden temin edebilecekler. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, 4 ayrı cezaevinde 120 tutuklu ve hükümlüye Covid-19 pozitif tanısı konduğunu söyledi. Ancak hangi cezaevleri olduğunu açıklamadı. Kadir Şeker, Konya'da şiddete maruz kalan bir kadını kurtarmak için erkeği öldürmek zorunda kalmıştı. Kadir'in duruşması bugün görüldü, tutukluluğuna devam kararı verildi. Ancak Kadir'in Covid-19 testinin pozitif çıktığı da öğrenildi. Hastaneye değil cezaevine gönderildi. HDP Göçmen ve Mülteci Komisyonu 1 Mayıs dolayısıyla yaptığı açıklamada salgın nedeniyle kayıtsız 1 milyon göçmen işçinin işsiz kaldığını belirtti. 17 yaşındaki Suriyeli Ali Adana'da polisin dur ihtarına uymadığı iddiasıyla öldürüldü. Ali'yi öldüren polis tutuklandı. Ali'nin yasağa rağmen çalıştırıldığı ve 20 yaş altı olduğu için ceza yememek adına polisten kaçtığı öğrenildi. CHP İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un evinin fotoğraflanması ile ilgili soruşturma kapsamında ifadeye çağrıldı. Kaftancıoğlu hakkında suçu azmettirme gerekçesiyle soruşturma başlatıldığı öğrenildi. Diyanet'in LGBT'leri hedef gösteren hutbesini eleştiren barolara yönelik soruşturmalar devam ediyor. Dün Ankara Barosu'na soruşturma açılmıştı. Bugünse Diyarbakır Barosu'na soruşturma açıldı. 23 yaşındaki Sidar Uygurlar Urfa'nın Siverek ilçesinde bir aracı solladığı için öldürüldü. 12 Mart tarihinden bu yana katil bulunamadı. Abla Derya Uygurlar, görüntülerde her şey açık. Sidar yerine sizin çocuğunuz ölmüş olsaydı yine böyle susup oturur muydunuz diye sordu. Muğla'da bulunan Alavara koyunun sit derecesi düşürüldü. Karar doğal yaşamı olumsuz etkileyecek yapılaşmanın önünü açıyor. Muğla Çevre Platformu kararın telafisi imkansız sonuçlara yol açacağını söyledi ve kampanya başlattı. Bu akşamlık da bizden bu kadar. Yarın akşam görüşünceye dek sağlıcakla kalın.